Dünyanın bin bir türlü hali var. Hayatın her alanında oluşabilecek risklere karşı hazırlıklı olmak için gerekli önlemleri almanız çok önemli. Siz de aynı şekilde mi düşünüyorsunuz? O zaman aklı yolda, aracında, evinde, sağlığında, yani hayatın içinde olanlara, karşılaşabilecekleri riskleri ve alabilecekleri önlemleri anlattığımız Danış Bana'ya hoş geldiniz. Merhaba, ben sigorta danışmanınız Hilal. Bugün kasko sigortanızı yaptırırken hep aklınızda bir soru işareti olan poliçe süresi hakkında merak ettiklerinizi yanıtlayacağız. Hazırsanız başlayalım. Kasko poliçesi bir yıl süreyle devam eder. Poliçenizi yılda bir yenilememeniz durumunda sigortanız kapsamında gerçekleşen olası bir hasar durumunda teminatsız kalmış olursunuz. Özetle vade boşluğundaki sürede gerçekleşen hasarlar için talepte bulunma imkanınız olmaz. Poliçenizi zamanında yenilemeniz, hasarsızlık indirimini kaybetmemeniz için de oldukça önemlidir. Hasarsızlık indirimini kaybetmeden poliçenizi yenilemeniz için tanınan maksimum süre bir aydır. Bugün poliçe süresi ve zamanında yenilenmesinin önemini anlattık. Bilinmeyen, soru işareti oluşturan konuları detaylıca anlatmaya gayret ettik. Danış Bana'yla hayatın her anında kendinizi nasıl güvence altına alabileceğinizden bahsettik. Eğer yeni bölümlerimizden haberdar olmak istiyorsanız zili açın ve kanalımızı takip edin. Soru ve düşüncelerinizi de yorum olarak paylaşmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın.